Yönetim ve Yürütme Kurulu üyeleri, Sayın SKM Başkanım ve kıymetli ekibi, saygıdeğer il yönetim kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, geçmiş dönemde büyük bir şerefle il ve ilçe başkanlığı görevlerini yapmış kıymetli mevkidaşlarım, teşkilatımızın önceki dönem milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, mevcut belediye başkanlarımız, teşkilatımızın gizli ve sessiz kahramanları, kıymetli kadın kolları teşkilatlarım ve üyeleri, bir zamanlar başkanı olduğum, bugünse askeri ve neferi olmaktan büyük gurur duyduğum bu şehrin vizyon ve misyon sahibi çocukları, kıymetli gençlik kolları teşkilatlarımız, değerli aday adaylarımız, parti çalışanlarımız, değerli üyelerimiz ve basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu mutlu günde, bu kutlu günde hepinizi selamların en güzeli olan Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Tekrardan hoş geldiniz. Benden önceki hatipler siyaseten yapmamız gerekenleri eksiksiz bir şekilde açıkladılar. Ben uzun yıllardır sizlerle beraber, teşkilatımızla beraber yol yürüyen, Çorlu'dan gelmiş, 15-16 yaşında bu teşkilatın içerisine katılmış, bayrağını da taşımış, dayağını da yemiş, kavgasını da etmiş, milletvekili de adayı olmuş, bu teşkilatın içinde büyümüş, hikayesini sokakta büyütmüş, teşkilat dışında neredeyse sosyal çevresi kalmamış, bununla da gurur duyan, ömür boyu da bunu kendine şiar edecek bir kardeşinizim. 1989 yılı Çorlu doğumluyum, 33 yaşındayım, partinin içerisinde yaşlandım. Saçlarıma bu partinin içerisinde kır düştü. İnşallah ömür boyu da bu şekilde Recep Tayyip Erdoğan'ın çizmiş olduğu yolda devam etmek istiyorum. Okumuş olduğum okul olan Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi'nde lise başkanlığı yaptım. Okumuş olduğum Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde üniversite başkanlığı yaptım. Avukatlık stajımın ardından Çorlu Gençlik Kolları Başkanlığı yaptım. Akabinde 4 yıl boyunca İl Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yaptım. İl Gençlik Kolları Başkanlığı sürecimizde de sizlerle beraberdik tabii ki. Büyük bir şeref, büyük bir gururla 28 yaşında milletvekili listesinde 7. sırada yer buldum. Tabii ki de 7. sıradan o gün için seçilmemiz için sarı, yeşil, pembe bütün karların yağması gerekiyordu. Ancak biz görevimize geri döndük. İl Gençlik Kolları Başkanlığı görevimize geri döndük. Görevimiz devam ederken mahalli seçimler sürecinde Ergene İlçe Başkanımızın aday adaylığı sürecinde bizlere Ergene İlçe Başkanlığı görevini yapacaksın dediler. Biz de her zaman olmuş olduğu gibi sağına da soluna da bakmadan nasıl milletvekili adaylığı yaptıysak, nasıl çöp topladıysak Ergene İlçe Başkanlığı'na da o şekilde gittim. Bugün tüm ünvanlarımdan ayrılmış bir şekilde buradayım. Bugün tüm ünvanlarımı birazdan bu kürsüde bırakıp aranıza gelecek bir şekilde buradayım. Bugün il başkanımızın en büyük destekçisi olmak için buradayım. Kıymetli teşkilatlarımız şunu bilmelidir ki il başkanlarımız, bundan önceki il başkanlarımız da dahil olmak üzere mevcut yönetim bizler için çok büyük bir şanstır.
Genç kardeşlerimiz için gençlik kollarından gelen bir başkan büyük bir şanstır. Bu partinin dayağını yemiş, bu partinin malını taşımış, bayrağını asmış bir teşkilatla çalışacak olmaktan çok büyük bir gurur duyuyorum. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aday adaylığı sürecim adaylıkla veya aday olmamakla sonuçlanırsa sonuçlansın. Ben şu an bütün ünvanlarımı burada bırakıyorum. Kürsüden ayrılıyorum. Son güne kadar il başkanımızın, vekillerimizin, özelde de büyük lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın askeri olmak için son güne kadar kürsüde tüm ünvanlarımı bırakarak aranızdan ayrılıyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Cem.